Sen Riyad, ben de Riyad atacağım. Haha. Kaan ne alacaksın onu? Yalnız ben eniden büyüğüm. Onu ne yapacağız? Of of of, bana bunlarla girer aşkım. Aşkım bak bana. Aşkım. Aşkım. Kaan onu da alabilirsin ikinci. Aynı ikinci de onu al. İkinci şureli al. İlk buradanlık. O nasıl değiyor bacısını Kaan adama biraz vurursan alırım. Aşkım baksana bana. Aşkım. <laughs> Lo lo lo.
Şifa işe yaradı. İyi ki şifa girmiş.
Şifa işe yarar. Sıçrada hasar vuruyordu, gördün mü? Güzel hasar vurdum. 50 hasar vurdu sıçram.
Tam zamanında totem.
W olsa ölmüştü biliyor musun ya? Vurduğumuz hasar bu şu an düz vuruşta bir de. Draven'a bir EQ oradan Swain'e yaparsın. Onu atsın bir ha. Öyle mi oldu? Helal. Şerefsize bak.
Üzerime sıçra falan atıyor ya.
<laughs>
Aman kodumun doku.
Dog mu peki? <laughs>
O. Şimdi bana eşyasını aldım ya.
Aferin, bir daha olmasın.
Ya. Ya.
Kaan yetişemeyeceğim.
Ya. Benim hatam, özür dilerim. Oyun
Sorun değil.
geldi ama tutturamayacak bak Q'yu.
Yok, geldiğini gördüm.
Aa, tutturdu.
Aha. Ya geber çocuğu, ne zorluyorsun? Kaan sen de beni iyi koruyorsun. Hani özel güvenlik olacaksın ya.
Evet.
<laughs>
Şuraya totem attı.
Abi ben çok fena hasar yedim. Hiç ummadığım hasar yedim yani. Özür dilerim. İki seferde çok boktan ölüyorum yani.
Canı sağ olsun.
Ama hiç ummadığım bir hasardı abi o kadar. <clears throat> Aha.
Çok kötü oynadım ya, my bad. Alırsınız onu ya her türlü.
Abi geldik.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İyi.
Orospu çocuğu E tuşu göçtü. Ay skill tutturamadım abi. Manam yok.
Ya yapacak bir şey yok. Abarttık zaten. Kaan sen Draven dönüştürüp bana düz E versen de olur. Benim bayağı saldırı hızım oluyor yine şu eşyan sayesinde. Sen onu yapamazsın oğlum artık. O dakikalar geçti. Param 100 gold eksik zaten. Her türlü şey yaparız. Sen gelip bu minyonları kesecek mi? <laughs> Adam eyle minyon kesiyor.
Kalkan eşyası hangisi? Düş getiren değil mi? Yo.
Şey rüya olan. Support'u soruyor değil mi? Ha, hani rüya adında rüya olan eşya Kaan.
Semavi. Düş getiren.
Kaan benle gel Kaan, ona bakma ya. Alırız oğlum, sen eşya bakma Kaan, çok önemli değil. Tamam, kuleyi yıkacağız şimdi.
Şifam da var, ultim de var abi.
Burayı da ittirip base atacağım.
Zakzak değil mi şu?
Yok Kaan.
Şu.
Oğlum. Ha, Dreammaker Türkçesi ne onun?
Düş getiren.
Ha düş oğlum, rüya düş aynı şey Kaan ya, sen de beni yoruyorsun.
<laughs> Ay. Evet.
Buraya. Swain öldü. Kaan bana bir şeyler verebilirsin. Hızlanayım az. <laughs> La la la.
Çok iyi ya.
La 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 çok güzel.
Aha gel gel abi.
Oğlum o sana şekil mi yapıyor? Geldim.
Atlasın yiyorsa.
Yok hızlıca. Çek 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 çek. Kaan bana bir buff verirsen direkt Lee Sin'i de keseriz. Bakayım ya. Tamam döndük ejdere. Aha!
Bir şey vardı ki kesmedik ya. Bir de bir ona el atalım abi. Şimdi elemana şekil şukul yapmış.
Fatih Terim kanka seversin. Kaan harbi sever misin? Sırf GSL diye yoksa şerefsizin teki mi sence?
Ne abi?
Fatoş Terim.
Sevmem çok ama saygı duyarım abi.
Godlike. Kaan dur çarpı olmayabilir. Tamam saldım geri. Bekliyorum. Ha nar geliyor. Bir anda devam ettim. Swain o eşyayla olmuyor biliyor musun ya? Ben Swain oynadım. O kadar da güçlü değil yani. Ruinous Atakan. Atakan'a gidiyorum Kaan. Ama dur midi o oraya ittirip hemen Atakan'a geleceğim. Dalıyor mu sana karaktersiz? O yemez o çünkü. Sen onu <laughs> keserdin birebir de.
<laughs> Kesemem de abi o kadar. <laughs>
Aha. Aha şunu salayım lan.
Ben bineyim mi onu?
Bin. Kuleye çaktır onu. Bir tanklayalım hatta bir vuruş iki vuruş. Oğlum neler yapıyor bu takım? Valla bir şeye bile vurdururuz bir tane daha. Kaan mide mide mide. Aferin lan. Hadi.
Adını sikeyim.
<laughs> Adamı kurtaralım, yazıktır. Aha geliyorum geliyorum, bekle, benim yüzümden ölmesin. Aha. Kaan bana da bak. Çok abarttım. Aha.
Daha hiç ulti basmadım bu oyuna ha.
Oğlum neler yapıyorsun sen ya?
Ben daha hiç ulti basmadım bu oyuna ha.
Ya bunu belirtmeye devam edecek misin? Anlamadık. İzleyiciler anlamamış. Hiç basmadın mı?
O zaman haydi dive.
Atoş. Benim sıçra neydi?
Abi işlerine bir anda girer misin? Ulti atacağım sana.
Oğlum öyle olmaz. Ama böyle yapmadım. Beni kurtar buradan. Aha. Kaan adam atlayınca atsaydın ultiyi.
Attım.
Hayır hayır öyle değil. Warwick atlayınca ulti atsan ultisi bozuluyordu. Onu diyor.
Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Lütfen.
Aha.
Ananı siktim senin çocuk. 200 liraya satmam buraya. Ben
Efe atın. S lan çocuk Orhan sonu kötü olacak. Ananı götünden PKK pussy. Oğlum pusuya ne gerek var ki? Sakince oynayalım alır. Şu E'nin geçmesi lazım. Heh.
seni çocuk yapıp amına kodumun çocuğu. Aha.
Kaan Lulu oyna istiyorsan banlama. <laughs>